Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Scania S yedi yüz otuz ile birlikteyiz. Bu kez aracımızın rengini sarıdan maviye çevirdik arkadaşlar. Şöyle kısaca göstereyim. Araç aynı. Her şey aynı. Sadece renk farkı var. Bu arada trafiği de düşürelim ikiye. Oyun biraz rahatlasın. Ee, videoyu kaydeden programın yüzünden, yani programın e, aslında sıkıntılı sıkıntısı yüzünden oyunda kasma meydana geliyormuş gibi hissiyat veriyor ama değil. Şimdi oyunumuzda güzel bir mod var. Bayağı gerçekçi bir mod. Ee, hava şartları, aracın motor sesi, fiziksel özellikleri gibi gibi bir sürü özellikler mevcut arkadaşlar bu modda. Direksiyon gördüğünüz gibi yukarıya kalkık şekilde ki şoför rahatça inebilsin diye arkadaşlar. Mavi ve siyahın uyumunu e, görüyorsunuz. Bayağı güzel. Dışarıdaki rengiyle içerideki rengini aynı yaptık. Daha fazla lafı uzatmayacağım. Bugün neredeyiz? Norveç'teyiz arkadaşlar. Ee, yirmi bir ton kahve taşıyoruz. İkincisi yine doğaçlama bir şekilde gideceğim. Belki aklıma bir şey gelirse anlatacağım gibi bu şekilde ilerleyeceğiz. Araç tanıtmayacağım. Aracı hepiniz artık biliyorsunuz arkadaşlar. Scania'nın S kasası, S modeli. Bayağı en son çıkan teknolojiyle donatılmış bir araç. Premium paket aracımız. Daha fazla laf uzatmayacağım. Bu modda direksiyon nasıl yere iniyor, kendimize doğru çekebiliyoruz. Onu göstereceğim. Kontağı bir tık çevirdiğinizde arkadaşlar direksiyon eski sürüş pozisyonuna geçiyor. Vitesimiz boşta. Çalıştırıyoruz aracı. Bu şekilde normal kontağı kapattığınızda arkadaşlar direksiyonu yukarıya kaldırabiliyoruz bu şekilde. Gayet başarılı bir mod. Hadi bakalım yolumuza çıkalım. Bizi ne gibi sürprizler bekliyor? Görelim bakalım. Aracın motor sesi böyle. Bir tık ışıklarımız açık kalsın. Lafı daha fazla uzatmadan yola çıkalım arkadaşlar. Bir kasma var ama o düzelecektir. Buraya da yol çalışması koymuşlar. Serbest geçebiliriz.
Şehir içinden çıktığımızda büyük ihtimalle bu kasma olayı düzelecektir. Çünkü hep öyle oluyor. Trafiği bir daha düzenleyelim. Bir tık daha iyi. Artık çıktım birader, kusura bakma. Norveç'i bugün talan edeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte. Ön camımız kırık. Ee, neydi oranın ismi? Kirkenes Maden Ocağı'nda. Arkadaşlar burayı biliyorsunuzdur. Oyunu oynayanlar, takip edenler çok iyi biliyor. Cama, e, cama taş geldiği için böyle bir senaryo oluştu. Ön cam kırık arkadaşlar. dört beş yerinden kırık ve çizik. Bu ön camı değiştireceğiz arkadaşlar. İlerliyoruz yolumuza. Norveç'in e, yolları gerçekten çok güzel. Norveç zaten ülke olarak benim çok beğenerek e, araç kullandığım yerlerden bir tanesi. O sebepten dolayı Norveç'i tercih ettik. Aa, düz gitmemiz gerekiyordu. Niye döndüysem ben de bilmiyorum. Neyse ileriden döneceğiz artık. Rotardör ışığını yeni yaptım. Bu vites kolunu artık rotardör kolu olarak kullandığım için oyundaki kasma yüzünden bak az da adama vuruyorduk.
Yani ben olsam ben de geçerim. Adam dedi ki o gelene kadar ben geçerim dedi, geçti. Yavaş şekilde giriyoruz viraja. Daha yeni az önce işten geldim. Ee, bu büyük ihtimalle arkadaşlar son video olacak. Biraz ara vereceğiz. Şöyle bir iki hafta kadar. O nedenden dolayı bu son video olabilir. Çünkü sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Ben ev taşıyoruz. O, o nedenden dolayı evin taşınması, internetin bağlanması gibi bayağı uzun uğraşlarımız olacak. O ara internet biliyorsunuz ki hemen bağlanmıyor. O sebepten dolayı yavşak. İşte bunun gibiler yüzünden bak şimdi, neyse sövmeyeceğim. Biraz sakin olmamız gerekiyor. İyi ki var ya yavaş gidiyorum. Gerçekten iyi ki yavaş gidiyorum. Yoksa bu iş yatardı yani, adama vurmuştuk çoktan. Abi şunu öğrenemediniz ya. Gerçekten şunu abi, özellikle Türkiye'den bahsediyorum. Özellikle ama yurt dışındaki insanlarda o yok. Hani o beğenmediğiniz gavur milletinde o yok. Ben özellikle bizim milletimiz için söylüyorum. Abi bu sistemin sinyalini verince her şey bitmiyor. Abi sinyal daha bir kere yandı ya. Yani o salağa örnek olarak verdim. Ülkemizde bunun gibi ne geri zekalılar var ya. Ah, sinyal verdim mi olay bitti sanıyor. Yol senin oluyor sanıyor. Öyle bir şey yok abi. Sinyal verdiğin zaman bakacaksın ya. Özellikle bizim yayalar da bak. Aklıma geldi. Ben geçen bu konuyu konuşacaktım. İyi oldu aklıma geldi. Ee, aslında doğaçlama gidiyorum ama dediğim gibi aklıma bir şey gelirse söyleyeceğimi söylemiştim.
Şimdi yayalarda da var abi sıkıntı. Yaya geçidi var. Eyvallah. Kardeşim helikopter. Yaya geçidinde adam sana yol verir. Ki vermek zorunda. Yaya geçidindesin sen. Öncelik yayaların. Ama adam sana yer verdi diye de böyle aheste aheste yürümenin de bir anlamı yok. Bu terbiyesizliktir. Şimdi yayaya yol veren arkadaşlarda da var sıkıntı. Sebebini hemen söyleyeyim. Adam abi yayaya yol vereceğim diye ne önüne bakıyor, ne arkasına bakıyor, ne aynasına bakıyor, ne sağına ne soluna, hiçbir şeye bakmadan direkt zank diye asılıyor frenlere. Abi bir arkana bir bak ya. Böyle salak salak insanlar dolaşıyor piyasada. O yüzden böyle bir dile getirmek istedim. Şu an işten çok yorgun bir şekilde geldiğim için aşırı derecede uykum geldi. Bakalım. Uygun bir yer bulursam aracı çekmeyi düşünüyorum. Aha buldum. altmışta da viraja girer diye düşünüyorum. yirmi bir tonla. Kahve taşıyoruz arkadaşlar. İkinci bir konu da yayalar için yine söylüyorum. Ee, yayaya kırmızı yanıyor ama yaya geçidi var. Yaya geçidi var ama yayaya kırmızı yanıyor. Arabalar bir şekilde geçmeye devam ediyor falan. Abi yaya geçidi var diye yol hakkı senin değil yani. Bunu bir kere sen ne yapıyorsun abi? Abi bunu bir kere o beyninize, o zihinsel engelli beyninize sokun. Abi yaya geçidi olabilir. Ama ışığa bir bak yani. Öncelik ışıktadır, anladın mı? Arabaya yeşil yanıyor. Abi yayalar bir bırakmıyor ki karşıdan karşıya geçmesini bitirmiyorlar ki arabalar geçsin. Ondan sonra diyor ki şoför benim üstüme sürdü. Şoför senin ananı sikmediğine dua et. Yaya geçidi var diye haydi baba. Yeşil mi yanıyormuş, kırmızı mı yanıyormuş hiç bakmıyorlar. Arabanın önüne atlıyor. E, araba, adam benim arabayı üstüme sürdü. Ben yaya geçidindeydim. Yol hakkı benim. Bok senindir. Önce bir ışığa bakacaksın. Geri zekalı mahlukatlar. İşte bunu o engelli beyninize sokamadınız yani. Nedenini bilmiyorum. Avrupa Birliği insanları da sonra kıskanmakla mükellefsiniz. Orayı da ayrı anlamıyorum zaten. Ayrı bir saçmalık.
Ne varmış burada? Şu an araç için araç için yer bulduk. Bence burası gayet güzel. Bir dıştan bakalım. Hatta şu ilerisi daha mantıklı. Yani. Evet. Arkadaşlar, e, aracı burada bırakmak durumundayım. Çünkü daha devam edemeyeceğim. Aşırı uykum geldi. Yolda uyuyup da kaza yaptığım videomu hatırlıyorsunuzdur. O sebepten dolayı burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz önce? Camlarımızı kapatıyoruz. Farlarımızı kapatıyoruz. Sonrasında arkadaşlar el frenini çekiyoruz ama çekmeyeceğim. Bir özellik daha göstereceğim size. O yüzden çekmiyorum. Aracın kontağını kapattığınızda el frenini çekmeyi unutursanız araç size uyarısını veriyor arkadaşlar bunun. Hemen deneyeceğiz şöyle. Kontağı kapattığımızda bakın el freni şu an havada. Yani araç yürüyebilecek durumda. Kontağı kapattığınızda buyurun. El frenini çektiğimizde direkt susuyor arkadaşlar. O nedenden dolayı Scania'nın en sevdiğim özelliği diyebilirim bu konuyla ilgili. Yine söyleyeyim, bakın dikkatinizi çektim bilmiyorum. Konuşmakta zorlanıyorum gibi gibi. İşten yorgun geldim bugün. Biraz heves etmiştim ama hevesim kaçtı. Biraz uyuduktan sonra bu videoya inşallah devam ederim. Etmezsem de farklı araç kullanırım diye düşünüyorum. Ya da aynı aracı kullanmaya devam ederim. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.